Uyumamız gerektiğini bilmemize rağmen geç mi yatıyorsunuz? Kendinize zarar e, verdiğinizi bildiğiniz halde sigara mı içiyorsunuz? Doğru şeyin ne olduğunu bilmenize rağmen doğru olanı yapmamaya ve neyin yanlış olduğunu bildiğiniz halden yan, halde yanlış olanı yapmaya devam mı ediyorsunuz? Eğer bu sorulara evet cevabını verdiyseniz bu sizin insan olduğunuzu gösterir. Çünkü yanlış yapmayan kusursuz insan yoktur. Pavlus şöyle diyor: Ne yaptığımı anlamıyorum. Çünkü istediğim şeyi yapmıyorum. Nefret ettiğim ne ise onu yapıyorum. Bu size e, tanıdık geliyor mu? Doğru olanı yapmak istiyorsunuz ama yapamıyorsunuz. Ve yapmak istemediğinizi yapıyorsunuz. Bizde olan yanlış yapma eğilimini kontrol edemiyoruz ve aynı zamanda doğru olanı yapacak gücümüz de yok. Sorunlarımızın sebebi insan doğasıdır. Daha iyisini bilmemize rağmen kendimiz için iyi olanı e, olmayan şeyleri yapıyoruz. Başkaları bize zarar veriyor. Biz hem başkalarına hem de kendimize zarar veriyoruz. Hiçbirimiz kusursuz değiliz. Hepimiz günahkarız ve hepimiz yanlışlar yapıyoruz. Yanlış yapma eğilimimiz, eğilimimizi kontrol edemiyoruz. Doğru olanı yapacak gücümüz de yok. Bu yüzden yardıma ihtiyacımız olduğunu kabul etmemiz gerekir. Bunu yaparak ilk doğru adımı atmış oluyoruz. Ve ilk adımı atmak her zaman çok çok zordur. Tek başımıza başarılı olamayacağımızı kabul etmek kolay değil. Çünkü biz güçlü olmak istiyoruz. Sorunlarımızı kendimiz çözmek istiyoruz. Hayatımızı kendimiz kontrol etmek istiyoruz. Ve biz yardıma ihtiyacımız olduğunu kabul edene kadar aynı sorunları yaşayacağız. İsa'nın söylediği gibi ne mutlu ruhta yoksul olanlara. Ruhta yoksul olduğunuzu anlamak, yardıma ihtiyacımız olduğunu kabullenmektir. Siz yardıma ihtiyacınız olduğunu kabul edip ilk adımı attığınızda hayatınız değişmeye başlayacak.